Yıldırım Belediyesi Millet Mahallesi'ne kadınlar için spor salonunu kazandırdı. Millet Mahallesi Kadın Spor Salonu kesilen kurdelenin ardından hizmete açıldı. Spor merkezinde pilates, step, aerobik ve fitness çalışmaları yapabilecek kadınlar aynı zamanda diyetisyen eşliğinde profesyonel spor hizmeti de alacak.
Sporda sadece çocuklarımız değil, aynı zamanda kadınlarımız için de sadece Yıldırımlı kadınlara has spor merkezleri yapıyoruz, üretiyoruz. Çünkü kadınlarımız bizlerin başımızın tacında, başımızın tacı olan annelerimiz, eşlerimiz, kardeşlerimiz, kadının elin değdiği yerde güzelliğin olduğunu hepimiz şahitlik ediyoruz. Şu anda bile dört yüz, dört yüzün üzerinde kadınımızın bu sportif faaliyetlerimizden istifade etmek üzere başvurularını almış olduk. Burada inşallah yüzlerce kadınımız, binin üzerinde kadınımıza hizmet verecek bir kapasiteye sahip. Ben bu noktada katkı veren çalışma arkadaşlarıma, Yıldırım Belediyesi Jimnastik Spor Kulübümüze teşekkür ediyorum.
Belediye Başkanı Oktay Yılmaz, yeni açılan kadın spor salonunun Yıldırım'da beşinci salon olduğunu ve iki yeni spor salonu daha yapılacağını söyledi.
Sinan Dede'de yetmiş beşinci yılda, Mimar Sinan'da ve bugün de burada inşallah açtığımız spor merkezleriyle beraber kadınlarımızın hem bir arada buluşacakları, sosyal faaliyetler yapacakları hem de e, spor etkinlikleriyle beraber zevkli, heyecanlı vakit geçirecekleri ortamlar sağlamış olacağız. Millet Mahallesi Spor Merkezimizin ardından da inşallah hem Sıracevizler Spor Merkezimiz, akabinde Karapınar Kadın Spor Merkezimiz yine inşallah bu yıl içerisinde hizmete açacağımız önemli kadın spor merkezlerimiz olacak.